İyi günler. Bugün size Kore usulü Türk karışımı omlet tarifi vereceğim. üç yumurtanın akını sarısını ayırt ettim. Sarısını bir kenara bırakalım. Akının üzerine bir tatlı kaşığı şeker ilave edelim. Çırpıcının düşük modunda çalıştıralım. Akımız beyazlarına kadar çırptık. Çevirince düşmüyorsa tamamdır. Tavamızı ocağa bıraktık. Kızmasını bekliyoruz. İyicene kızsın. Yumurta sarımızı hafif karıştırıp yumurta akımıza ilave edelim. Bu arada bir fiske tuz da ilave ettim yumurta akıma. Ve hafif şekilde çevirerek karıştıralım. Köpükleri sönmeyecek şekilde. Sarısını iyicene karıştırdık. Tavamızı bir iki kaşık yağ ilave edelim. Fırça yardımıyla her yere gelecek şekilde sürelim. Altını kısalım. Omletimizi dökelim. Tavamıza yayalım ve üzerini düzeltelim. Kapağını kapatıp beş dakika pişirmeye bırakalım. Kapağını açalım, bir kontrol edelim. Alt kısım pişmişse çevirelim. Gayet güzel pişmiş. Ben üzerine peynir ilave edeceğim. Kaşar peynir veyahut örgü peyniri, hangisini isterseniz onu ilave edebilirsiniz. Ve üzerini kapayalım. Altını iyice açalım. Şu yanları biraz kızartalım. Bu Kore'ye ait bir omlet tarifidir. Ee, biz kaşar bıraktık yalnız. Türk Kore usulü karışık bir şey yaptık. Omletimiz pişti, altını kapatalım. Servis tabağına bıraktık. Puf puf yumuşak, bayağı kabarmış.
Kore usulü Türk karışımı omlet tarifi sunuma hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.